Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda, bu videomda size bu güzel kedinin yapımını paylaşacağım. Böyle açısı sığmadı kameraya, şöyle göstereyim. Ee, ben e, mavi, sizinle birlikte maviyi işleyeceğim. Ma- bunun aynısının mavisini yapacağız. Ee, beyaz ipte Nako Pırlanta kullanmıştım. Ee, bu e, Madame Coton. Şimdi ayaklarından başlayacağız. Bakın şöyle üç tane yaptım ben. Birbirinin aynı olacak şekilde bu ayaklardan dört tane yapacağız. Ben üç tanesini yaptım. Şimdi bir taneyi de beraber işleyelim. Evet, ipimiz Madame Coco'nun, e, müşterimin isteği üzerine ben mavisini yapacağım. Tığım da benim her zamanki gibi iki numara. Sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkamızı şöyle sıkıştıralım önce. Şimdi bir zincir çekip altı tane sık iğne yapıyorum. altı tane sık iğneyi yaptım. Sihirli halkamı kapatıyorum ve ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Birinci sıramı bitti. Bitirdim. altı sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorum. Şimdi her sık iğneye çift batacağım. Yani altı tane arttırma yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İlmek kaydırmayla sıramı bitirdim. Tekrar bir zincir çekip üçüncü sıramı yapıyorum. Burada bir tek, bir çift yapalım.
Bir tek. Şurada atladım gibi geliyor bana da onun için bakıyorum arkadaşlar. O yüzden tekrardan bakayım. Evet, tam dibine batalım. Bir tek bir çift olarak bu sırayı işleyelim. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift. Bir tek. Tekle başlamıştık, çiftle bitirelim. Burada elimizde on iki ilmeğimiz vardı. Üçüncü sırada on sekiz ilmeğimiz olacak arkadaşlar. Tekrar dördüncü sıramızdayız. Bu sırada da iki tek, bir çift yapalım. İki tek, bir çift. Yine bu sırada da altı tane arttırma yapacağız ve on sekiz e, ilmeğimizi yirmi dört ilmeğe çıkaracağız. Tekrar çiftle bitirdim. İlmek kaydırmayla sıramı bitiriyorum. Siz işareti tipi kullanabilirsiniz. Ben kullanmadım. Eğer şaşıracaksanız, hani şaşırmadığım için kullanmadım. Ama siz şaşıracaksanız sıranın başlangıcında işaretleyici kullanın. Şimdi yirmi dört sık iğnemiz var. Bu sırada da üç tek, bir çift yapalım. iki, üç. üç tek, bir çift. Tekrar bu sırada da altı tane arttırma yapıyoruz ve yirmi dört olan e, sık iğne sayımız otuza çıkıyor. üç tek, bir çift.
üç tek, bir çift. üç tek tekrar, bir çift bitirdik. otuz ilmeğimiz var. Şimdi son arttırma sırası yapacağız. dört tek, bir çift. Bu sırada da yine altı tane arttırma yapacağız ve otuz altı ilmeğimiz, otuz altı sık iğnemiz olacak. Devam ediyorum. dört tek, bir çift. Bu son arttırma sıramız. Evet. İlmek kaydırmayla sıramı tamamladım. Bakın arkadaşlar ne yaptık? E, hal-, sihirli halkayla başladık. altı sık iğneyle her sırada altı artırma yaptık. E, ve otuz altı sık iğneye ulaştık. Şimdi, e, otuz altı ilmeğimizi düz olarak iki sıra işleyelim. iki sıra otuz altı sık iğnemi düz bir şekilde işledim. Burada işaretleyici kullanacağım arkadaşlar. Çünkü eksiltmeler olacak. Evet, bir sık iğne, bir eksiltme olarak yedi kere eksiltme yapacağım. Bir eksiltme yaptım. Bir sık iğne işledim. İkinci eksiltmemi yapıyorum. Bir sık iğne işledim. Üçüncü sık iğnemi yapıyor, e, eksiltmemi yapıyorum. Bir sık iğne işledim. Dördüncü eksiltmemi yapıyorum. Bir sık iğne işledim. Beşinci eksiltmemi yapıyorum. Bir sık iğne işledim. Altıncı. Bu arada eksiltmeleri ön labları alarak şöyle yapıyorum. Bir sık iğne işledim. Yedinci eksiltmemi, yedinci ve son bu sıra için.
Ve geride on dört kalan on dört sık iğnemi düz bir şekilde işleyeceğim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Evet, işaretleyicimizi buraya bırakalım. Şimdi bu sırada da eksiltme yapalım. Devam ediyoruz eksiltmelere. Tekrar bir sık iğne. Bu sefer beş eksiltme yapacağım. Bir sık iğne, beş eksiltme. Bir sık iğnemi işledim. Eksiltmemi yaptım. Bu birinci eksiltme. Bir sık iğnemi işledim. Bir eksiltme yapıyorum. Bu ikinci eksiltmem. Bir sık iğne yapıyorum. Bu üçüncü eksiltmem. Üç. Bir sık iğne, bir eksiltme, dördüncü eksiltme, bir sık iğne ve beşinci eksiltme, bir sık iğne. Yine gel-, e, işaretleyeceğime kadar düz bir şekilde işliyorum. Evet. Yapacağımız ayakların yani dördü de aynı arkadaşlar. Bir tanesini beraber yaptık. Diğer üçünü de aynı şekilde yapacaksınız. Evet, yine işaretleyeceğime kadar on dört ilmek işledim. Bu arada işaretleyicimi ben katlarına ayır, biraz uzun tabii tutmuşum. Katlarına ayırarak koydum. Kalın olunca, e, aralık kalabiliyor. O yüzden siz de işaretleyicinizi başka bir renkte ve, e, katlarına ayırarak bırakın. Şimdi tekrar bir tane düz işleyeceğim. dört eksiltme yapacağım ama, ama bu sefer arda arda. Bakın bir eksiltme, tekrar ön loblarından alıyorum. iki eksiltme, ikinci eksiltme, üçüncü eksiltme ve dördüncü eksiltme.
Ve işaretleyicime kadar düz işliyorum. Evet, gene ne yaptık? Elimizde otuz altı ilmek vardı. Ee, yedi eksiltme yaptım. Bir sık iğne bir eksiltme olarak yedi eksiltme yaptım. Sonraki sırada bir sık iğne bir eksiltme olarak beş eksiltme yaptım. Şimdi bu sırada da ard arda dört eksiltme yaptım. Elimde yirmi tane e, sık iğne kaldı ve bu yirmi ilmeği on üç sıra, on üç sıra bakın düz bir şekilde işleyeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç düz bir şekilde işleyeceğiz ve tabii ki içini doldura doldura. Böylece elimizde dört tane ayak, yani kedinin e, iki tane ön ayağı, iki tane de arka ayağı olmuş olacak. Düz işlemelerimizi bitirdikten sonra da ayaklara pati görünümünü vermek için bu e, işlemeyi yapacağız iğneyle. Bunda ben mavide siyah ip kullandım ama beyazda pembe ip kullandım. Siz de istediğiniz renkte istiyorsanız e, mavide de pembe kullanabilirsiniz, siyah kullanabilirsiniz. Ben mavide siyah yaptım, beyazda da pembe yaptım. Gördüğünüz gibi kedimiz bayağı büyük bir kedi. Kameranın açısına bile zor sığıyor. Şöyle bırakıyorum. Evet, e, düz on üç sıra düz işleyip gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dört tane birbirinin aynı ayak yaptık. Ee, güzelce dolduralım. Yalnız doldururken şöyle bir makas yardımıyla iyice şöyle iterek doldurursanız daha sıkı dolacaktır. Bakın şöyle hani doldurup içine şöyle bakın bir makas yardımıyla sıkıca doldurun. Ayaklar önemli çünkü hani gevşek olmasın. Şöyle iyice doldurun ite ite. Hatta şöyle şöyle yaptığımız zaman içine daha fazla elyaf girer. Bakın şöyle şöyle alt taraflarına da doğru Daha sıkı bir şekilde oldu böylece. Şöyle güzelce doldurduk. Alt taraflarını da şöyle ite ite zaten örerken doldurmuştuk. Şimdi bu da bitti. Hemen işaretleyicimizin olduğu yer burasıydı. Bir zincir çekip burada ipimizi kesiyoruz. Şimdi şu patiler, patilerini oluşturalım. Bunun için siyah ipimizi iğneye geçiriyoruz. Şu bakın patinin arkada ortada geçirelim. Şöyle şuradan önce yan taraf, biraz yan, çünkü üç, bakın bir yandan yapalım. Bir ortadan, bir de şu. Yani bir sağdan, bir soldan, bir de ortadan yapalım. Ha, pardon, önce buradan geçirelim ki ip içeride kalsın. Şöyle bakın tam ortadan geçirdim. Şöyle ipi biraz bırakalım, sonra bu iple bağlarız. Şöyle yapalım. Tekrar ortadan sıkacağız. Şu, iyice bakın şöyle sıkacağız, iz çıkacak şekilde. Şimdi orta. Tekrar şuradan. Aa, kayıyor. Heh. Evet. Şuradan yaptım. Tekrar sıkıyorum. Bakın böyle iz çıkacak. Şimdi şöyle. Onu da tekrar aynı yerden çıkaralım. Bakın üç tane şöyle yapıyorum. Sıktım tekrar. Ve şuradan çıkartalım. Ve buradan bağlayalım ki daha sabit olsun.
Şu ipleri de içine alalım. Evet. Dört tane ayağımızı aynı şekilde yaptık. Şimdi arkadaşlar gövdeyi yapacağız. Yani gövdenin şu kısmını, karın altı. Önce başlayalım. Onu da nasıl başlıyoruz? yirmi beş tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Sonra ikinci zincirden başlayarak her zincire bir sık iğne yapalım ve yani yirmi dört sık iğnemiz olacak. Her zincire bir sık iğne. Her zincire bir sık iğne yapıp yirmi dört sık iğneyi düz bir şekilde, yani gidip gelerek